Eyvah eyvah eyvah.
Yavaş.
Ay ay.
Geç oğlum geç. Yani çuval bulunmadığı zaman mecburen.
Ay maşallah maşallah. Ay. Ay maşallah maşallah. Hay. Enişte kuyruğunu hafiften. Ha. Enişte kapat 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 kapat. Ay maşallah maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah maşallah. Abdülkadir gel kardeşim.
Evet abi.
Şimdi arkadaşlar bunu bir önceki videoda gördünüz. Ee, bunun altmış gün önceki kilosunu alalım. Bak burada tek tek yazıyor. Şöyle tut. Ay. Güzel bir siyah akbaş geldi. Bunlar hep şeyde değil mi? Afyon'dan toplama. Şu an altı yüz yetmiş kilo.
Evet.
altmış gün önce bu hayvanımız kaç kiloymuş?
Abi altmış gün önce e, bu danamız e, altı yüz yetmiş kiloymuş.
altı yüz yetmiş kiloymuş.
Evet abi doğrudur.
Şu anki kilosu
sekiz yüz diyebiliriz abi. Hatta bir video mu çekelim?
sekiz yüz kilo. sekiz yüz bir de sekiz yüz diyelim.
sekiz yüz abi. sekiz yüz kilo tam.
sekiz yüz eksi altı yüz yetmiş mi?
Evet abi altı yüz yetmiş.
altı yüz yetmiş eşittir yüz otuz kilo almış iki ayda.
altmış. Aynen.
Yani altmış günde yüz otuz kilo almış. Bölü altmış gün dediğimizde iki nokta yüz altmış altı gram almış.
Çok güzel almış bu aya.
Şimdi bu hayvanın bir de doksan gün önceki videosu vardı bizde. Resmi vardı.
Var, o da var.
doksan gün önce kaç kiloymuş?
altı yüz sekiz kiloymuş.
altı yüz sekiz kiloymuş doksan gün önce. sekiz yüz eksi altı yüz sekiz yüz doksan iki gün al, yüz doksan iki kilo almış.
Kilo almış. Böyle.
doksan günde bölü doksan dediğimizde günlük iki kilo yüz otuz üç gram almış.
Yine iki kilo.
Yani iki kilonun altına doksan günden beri düşmemiş.
Aynen öyle.
Peki bu hayvanımız şu an ne yiyor? Yani bu hayvanımız kaç kilo?
Abi şu anda artık e, ya bunların şeyi bitti artık. Eyleme dönemi dediğimiz dönem bitti artık. E, ağırlıklı olarak besleme dönemine geçtik.
Hı hı.
Sadece kesim fiyatlarının yükselmesini bekliyoruz. Şu anda on kilo yakın arpa yiyor bu. on kilo net yer yani günlük.
on kilo arpa yiyen hayvanı ölüyor diyorlar.
Abi bakın hiçbir şey yok.
Bizde ölmüyor o zaman değil mi?
<laughs> Hiçbir şey yok abi.
Herhangi bir ayaklarında bir problem falan da yok.
Yok abi. Yani şu anda, şu anda biz on iki kilo da verebiliriz.
Topallık yok. Hemen hemen randımanı altmışa yakın.
Yakın abi.
Güzel de randıman, e, randımanı var hayvanın. Şu an on kiloya yakın arpa yiyor.
Yer, on kilo yer abi.
E, bir buçuk kilo rota yiyordur.
Bir buçuk kilo rota yani.
Doğru mu? Ne kadar saman veriyorsun? iki üç iki üç kilo da saman veriyor.
Ya saman iki üç kilo eniştemin, enişte beyin verdiği samana göre değişir.
Aynen. Onun haricinde herhangi bir şeyimiz yok.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.